Hocam merhabalar.
Merhaba Deniz Hanım.
Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, sağ olun. Sizde ne var ne yok?
İyi işte, sonbaharı getirdik. Artık vallahi ama havalarda bir değişiklik yok.
Evet hocam.
İstanbul yanıyor yani.
Şimdi ben size söyleyeyim, ben 14 Eylül'de Türkiye'ye geleceğim. O gün bozulur. Merak etmeyin.
Evet, sizi bekliyor.
<chuckles>
Sizi takip ediyoruz. Burada en son geldiğimde de fırtına mırtına götürmüştü ortalığı.
Evet, ben böyle iki güneş göreyim diye gelirim yani. Bozulur o gün, hiç merak etmeyin. Bir işte 10 gün sıkın dişinizi.
O zaman şey, güneye doğru inersiniz biraz belki.
Ay hocam bilmiyorum valla. Burada da fena değil, böyle bir 25 dereceler falan. Güzel bir sonbahar olacak gibi. Sonbahar ofis dekoru değişikliği yaptım. Bir küçük Eyfel Kulesi var <chuckles> burada.
Evet, fark ettim Deniz Hanım. Evet, maşallah. Bundan sonra her bulunduğunuz lokasyona ait bir şey.
Art direktörümüz sevinsin diye. Hocam işte böyle değişikliklere girdik sonbaharda.
Aynen. İyi yaptınız, iyi yaptınız.
Herkes dönüyor hocam şehre.
Evet, işte onunla da alakalı zaten ben de şey dedim bugün, hani biraz işte 1 Eylül artık geldi takvimsel olarak baktığımızda, tam olarak hava olarak hissetmesek de Eylül belki yavaş yavaş. İşte artık şehre dönüşler başladı. Hani yazın yok şurada, yazın tatildeydik, şurada geziyorduk, işte hiç egzersiz yapamadım, yok yemek içme rutinlerime dikkat edemedim.
Hı.
İşte biraz ara verdim, şu bu, artık bahanelerin bittiği, ne bileyim yani hani en azından bizim bulunduğumuz coğrafi bölge olarak bahanelerin bittiği bir sürece girdik.
Bitti. <chuckles>
Bakalım işte bu süreçten sonra neler olacak?
Hocam ben bununla ilgili pazartesi günü bir paylaşım yapmıştım, görmüşsünüzdür. Hani böyle 1 Eylül, Allah hem de pazartesi hem sonbaharın başlangıcı, tatil bitişi, Allah böyle büyük hedefler koyalım ki bir daha hiç sapmayalım falan gibi <chuckles> bir umutlarla gelmiş olabilir insanlar.
Evet. Aynen tabii canım.
<chuckles>
Aynen. Peki sizin var mı böyle 1 Eylül'le alakalı bir hazırlığınız? İşte etkinlikler, şunlar bunlar bitti.
Yok hocam. Yani ben böyle son birkaç yıldır böyle sağlıklı yaşama adayalı beri kendim böyle bir büyük büyük adanmışlıklara sinir olmaya başladım. Yani çünkü gerçekçi olmuyor. İnsan üzerinde çok baskı kuruyor. İşte öyle bir diyete başlayacağım ki, öyle bir işte egzersiz yapacağım ki falan olmuyor. Bu sefer de insan kendini suçlu hissediyor. O yüzden ben böyle küçük küçük, minnoş minnoş alışkanlıklarıma geri dönmeye çalışıyorum. Tatilden sonra biraz zaten hani tekrar eski düzenime dönmek için dikkat etmeye başlamıştım ama minik minik yani.
Hı hı.
Büyük cümleler yok bende.
Olsun canım zaten hani bizde hiçbir zaman ne tam kapandı ne açıldı.
Sizde nasıl durum?
Bizimki hep devam ediyor ya. Ha, egzersiz olarak hani hocanın dediğini yap, yaptığını yapma muhabbeti olarak gelmeyin de.
Sağlıklı yaşam adına.
<chuckles>
Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma şeklinde.
Heh. Aynen. O yüzden biz hep sağlıklı yaşama.
<chuckles>
Mesela ben şu an saat kaç oldu? Daha kahvaltı yapmaya zaman yok artık. Bundan sonraki süreçte çekimden sonra kahvaltı yapacağım.
Evet hocam.
İşte sağlıklı yaşam yani günde bir öğün falan besleniyorum yani.
Hep buralar Sizinki tam aralıklı orucu, aralıklı orucun dibi. <chuckles>
Aynen akşam da geç çıkınca mecburen mesela 9'da bitiyor. Eve gidip 9.30 10'da yiyoruz bazen, yapacak bir şey yok.
Hocam siz kendinizi insanların sağlıklı ve iyi yaşamı için feda ediyorsunuz.
Kendimi insanlığa adadım.
Adamış.
Nobel istiyorum ben, Nobel.
<chuckles> Spor Nobel'i çıkarsa hocam siz spor <chuckles> Bunu bir öneri olarak verebiliriz.
Spor Nobel'i çıkar.
<chuckles>
Aynen bunu kime vereceğiz bunu?
Hocam Stockholm'de bu Nobel şeyi, merkezi.
Nobel'i kime? Siz yakınsınız oradan bir ara sıra.
Bir gitmişliğim vardı, olmadı bir daha bir giderim yani. Bizim böyle bir önerimiz vardı. Hadi adayımız da hazır. <chuckles>
<laughs> Şimdi ben biraz <clears throat> baktığımda işte bu şimdi yeni dönüşlerle alakalı işte adaptasyon süreci hani yeni bir başlangıç olarak da değerlendirilebilir ama hani ara ver <clears throat> ses gitti. Ara verdin işte geldin, bahanelerin bitti. Hem adaptasyon hem de kafanda yavaş yavaş şekillenen bir aylık bir hedef olabilir. İşte 15 günlük bir hedef olabilir.
Hı.
İşte ya, bütün o dinginliğin eğer dingin bir ortamda kaldıysa yazın boyu birey işte ondan sonra yavaş yavaş yine o dinginliğin verdiği güçle, kuvvetle bir adaptasyonla yeni bir başlangıç yapabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sizin aklınızda bir şey var mı?
Evet hocam. Yani o dinginlik dediğiniz çok doğru aslında. Hani o tatilde geçirilen zaman belki işte egzersiz daha az yapılan ya da yapılmayan ya da işte yemek düzeninden biraz çıkılan düzeni böyle bir kayıp olarak görmeyip belki. Hani o sürede de sonuçta bunlar işte hani biraz rahat vakit geçirmek, biraz vücudu, zihni dinlendirmek, bunlar da mental sağlığımız açısından gerekli olan şeyler. Dolayısıyla hani o zamanı böyle ay gemileri yaktık, Allah şimdi tekrar küllerimizden yeniden doğacağız gibi böyle bir dramatik sahneye oturmadan, evet o zaman hani güzeldi, iyi geldi.
Tabii tabii zorunluluk haline de çok getirmeden.
Tatil de o da rutinin bir parçası sonuçta.
Hı hı.
Yani tatil yapmak, ara ara kendimizi daha rahat bir yaşam tarzında bırakmak, o da rutinin bir parçası. Ama şimdi dediğiniz gibi dinlendik, enerji topladık.
Tabii.
Belki hani bu hani demin dedim büyük cümleler hani Eylül pazartesi şu bu hani çok doğru bir yaklaşım olmayabilir ama verdiği motivasyon açısından güzel bir çıkış noktası da olabilir bir yandan.
Tabii şimdi mesela ne olacak? Çalışanlar için Yine o şehir koşturmacası, kalabalık. Zaten mesela sallıyorum benim burada 2-3 günden beri efsane bir trafik başladı. Yani şu ayın adaptasyon şeyle beraber. Bu çocuklar uyum haftası var ya işte ilkokulların falan.
Hı hı.
Burada bayağı bir trafik yoğunlaşmaya başladı.
Hı hı.
İşte bunu fırsata, yani bu adaptasyonu fırsata da çevrilebilir. Tam tersi aslında şey de oluyor bazı insanlar. Öf, gene kış geldi, okullar ısıtıyor iyice hani bir karmaşanın içine giriyoruz da olabilir.
Hı.
Yani toplu taşıma açıkçası kullanan bir değilim. Kim bilir hani metro, metrobüs durakları nasıl oluyor?
Hı hı.
Yani inşallah herkes bir şekilde yavaş yavaş bir amacı, hedefi olmasa da küçük küçük böyle böyle kendine bir şeyler katmak için uğraşır.
Düzenini. Evet hocam. Okulda dediniz ya uyum haftası var çocuklara. Aslında insanların da yani o tatilden düzenlerine dönmek için bir uyum süresi gerekiyor.
Aynen. Tabii. Ya mesela ev hanımıysa örnek veriyorum şimdi şifayen şartlara göre değişir tabii. Ev hanımıysa çocuğu okula bırakıp işte yürüyüşünü yapabilir ya da çocuk servise biniyorsa yürüyüş yapabilir ya da akşam çocuk gelince onu hani eşine bırakıyorsa görev paylaşımı falan nasıl bir süreç var bilmiyorum.
Hı hı.
Hani bir şekilde bir düzen kurulabilir.
Hı hı.
Mühim olan işte o psikoloji kafadakini sizin bahsettiğiniz gibi çok uçlara kaçırmadan dengeli, kendini zorunluluk haline getirmeyecek bir yaşam standardına oturmak.
Hı hı. Hı hı. Bir de hocam vücut da yani bir geçiş, hani psikolojik olarak da bir geçiş dönemi gerekiyor ama vücut da bir geçiş dönemi istiyor. Şimdi düşünsenize pazar günü ya da ayın işte son günü 30'unda işte yemişsiniz, içmişsiniz gönlünüzce, ne bileyim belki birkaç haftadır, birkaç aydır hiçbir şey yapmamışsınız. Kan şekeri halay çekiyor <chuckles> yükseklerde ve siz pazartesi oluyor ya da işte ayın biri oluyor ve bir anda salatalık rejimine giriyorsunuz. Yani hani vücudun bu geçişi yapması mümkün değil. Yani o kan şekeri zaten size hani şey diyecek, ye ye ye, yani onu hani yavaş yavaş bir şekilde normale döndürmek daha kolay olacak, daha uzun süreli olacak her zaman dediğimiz gibi.
Aynen. Aynen. Bir de şey şimdi mesela şu da olabilir. Hani insanlar ilkbahara girdiğinde daha böyle pozitif olabiliyorlar. Ama sonbahara girdiğinde hani ya bende oluyor mesela yani havanın erken kararması, işte ondan sonra bazen güneşin gün içinde hiç gözükmemesi.
Hı hı. Tabii.
Hani bunlar şahsen galiba benim enerji kaynaklarım.
Hı hı.
Mesela bazen benim deniz görmem bile yani böyle boğazdan karşıya bile geçmem bazen benim için şey oluyor yani böyle bir iyi geliyor.
Değil mi?
Şimdi bunlarla da savaşan insanlar olabilir. O yüzden psikolojilerini de hani şey tutmaları lazım mümkün oldukça. Hani ben dahil. Ya bu da geçecek. İşte yine bahar gelecek. Böyle
Hı.
Ya evet.
O önemli yani. Hani bir de kışın verdiği mesela şey de var. Şimdi sportif, fiziksel anlamdan da biraz konuşursam çok atladık gerçi konuyu ama yazın nasıl olsa çok görünmüyoruz. Kısa kolu giyiyoruz, uzun kolu giyiyoruz.
Hı hı.
Aman yiyelim, içelim. Hani nasıl olsa bol giyelim. Ama işte onu altyapısını şimdiden hazırlamakta fayda var ki bir dahaki bahara
Kışın. Hı. Hı hı.
faydasını görelim.
Ya evet hocam, terazinin bir tarafında ne kadar uca gidersek ortaya gelmek ya da öbür tarafına geçmek o kadar zor oluyor.
Evet.
Dolayısıyla hani hep dediğimiz gibi bu işte battı balık yan gitmeden, bütün gemileri yakmadan, yani belli bir dengeyi tutmaya çalışırsak bahar geldiğinde de belki hani kışı 5 artı 5 kiloyla kapatacağımızı belki artı 1 kiloyla kapatacağız ve o 1 kilodan kurtulmak baharda işte belki biraz yürüyüşle, biraz bir şeylere dikkat etmekle mümkün olacak ama hani bir 5 kilodan kurtulmak aynı efor değil.
Aynen. Tabii.
Ve ben şimdi bu ağırlık yeleğiyle işte yürüyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
5 kiloluk ağırlık yeleği kullanıyorum ve şeyi düşünüyorum, yani 5 kilo daha fazla olsaydı vücudum bu kadar yorulacaktı yani.
Ya işte iskelet sabit ama onun üstüne koyduğunuz yük kötü.
Çok gerçekten.
O yüzden ne kadar kas olarak koyabilirsek avantaj.
Evet, evet kesinlikle. Yani dolayısıyla dengede kalmak önemli ama o dengeye gelmek için de acele etmeden, yani hani bir hafta tatil yapıp bir hafta bozmadık düzeni.
Ya acele etmeden
Bu belki 2-3 aylık bir süreçti yaz aylarının.
tabii,
Dolayısıyla geri dönmek de belki o kadar vakit alacak yani.
tabii ya şimdi çok da mesela tam rutine bağlasınlar, disiplinden zarar gelmez ama hani mesela ölümcül uçlarda da tabii profesyonel bir amaç yoksa ya da herhangi bir sebep katlanmalarına gerek yok yani.
Hı hı.
Hani hep bizim kanalımızda bahsettiğimiz gibi ara ara çeşitli etkinlikler olabilir, bozulabilir rutinler. Ama önemli olan işte hani şimdi bahar geldi, sonbahar, 1 Eylül geldi.
Hı hı.
Bizim istediğimiz ve önerdiğimiz işte yavaş yavaş artık bir disipline sokmak. Yani hem kendinizi hem amaçlarınızı, hedeflerinizi.
Hı hı.
Yine bunu baharda kemerleri gevşetirsiniz yani biraz daha yumuşak, naif geçer. Yeter ki bu algıyı öyle illaki askeri görev gibi ya da anayasa gibi illa onu yapacağım, bunu yapacağım değil. Yani sonuçta robot değiliz, mekanik değiliz, insanız yani.
Yani hocam gerçekten onu düşünüyordum. Şimdi konu üzerinde düşünürken sabah, yani tatilde de mesela dediğiniz gibi robot değil. Yani şimdi ben dondurma yemeden bir tatil geçirdiğimi düşünemiyorum. Yani o kadar da ölmedik canım, dondurmamızı da yiyeceğiz tatilde yani.
Evet. Evet.
Hani ama dengede hani her gün 8 top belki <laughs> yenmez ama
8 top hem de maşallah.
Yerim. O yüzden diyorum. Ama işte hani bir dengede tutmak ya da geri dönüşte de şu anda yani.
Dondurmadan uzaklaşmadan parantez, salata unutmayın.
Hani ya salatalık değil. <chuckles>
Art direktörümüz de dün akşam yarım kilo dondurma yiyip gelmiş. Akşam yemeği yemeyeceğim demişti. Buradan kendisine de ithaf ediyoruz konuyu.
Art direktör. <chuckles> Hocam art direktörüm bugün inşallah sevgili aile üyelerimiz İstanbul'a geri dönüyor artık düzenli
Evet, konuya hakimim. Yarın, bugün büyük gün olduğunu biliyorum.
düzenli beslenmeye geri döner inşallah.
Tabii şimdi ama art direktörün de mesela sosyal çevresi şey oldu şimdi, darbuka kursu da başladı.
Evet.
Oradan sosyal çevrenin verdiği negatif şeyler de var.
Neyse artık
Ama rutinini bozmuyor yani.
siz egzersizle ben sağlıklı yaşam koçluğuyla dengede tutacağız artık direktörümüzü.
Artık işte öbür kurstakiler de başka bir şeyle dengede tutuyorlar.
<chuckles> Evet hocam, burada da herkese söyleyeyim, darbuka kursu sağlığa zararlıdır.
Burayı keselim.
<chuckles> Düşman edinmeyelim şimdi darbuka kurslarına.
Düşman edinmeyelim. Aynen.
Dava falan ederler bize. <chuckles> Böyle şey oluyor ya işte bilmem kimler derneği üstüne alınıyor, bir şey dava ediyorlar ya, öyle olmasın şimdi darbuka kursları da bizi dava etmesinler.
Vallahi bir de onunla uğraşmayalım. Kanarya Sevenler Derneği.
Efendim çalınız darbukanızı istediğiniz gibi.
Yani biz art direktörümüze takılıyoruz tabii ki. Yani yine eğlensin.
Evet. Evet hocam. Yani işte diyeceğim o ki salatalık diyetiyle de hayat geçmiyor. Çok o kadar da yani robot değiliz. Hani en profesyonel insanlar bile dengeli beslenmelerine dikkat ediyorlar. Her türlü işte besinlerini yiyorlar. Hani onlar bile o kadar robot değilken biz kimseden zaten o kadar katı bir yaklaşım beklemiyoruz yani.
Tabii tabii. Yani şöyle şimdi sonbahar geldi artık mesela yürüyüşe falan çıkacaksa birey sallıyorum artık havaların serinlemesine de uyum sağlaması, durumuna göre de beslenmesini ayarlaması lazım.
Hı. Hı hı.
Yani bunlar hep yani ama işte yeter ki artık hani yeni bir başlangıç olsun.
Hı hı.
Bir sayfa açılsın. Yani bir tarih olsun. Basit bir şey. 1 Ekim'de bir daha bir tarih koy kendine yani. Hiç sorun yok ama hani hedeften çok uzaklaşmadan küçük küçük ölümcül hedefler olmadan devam etmelerini yani ben öneriyorum.
O konuda hocam mesela yazmak da bence işe yarıyor. Yani ben bilmiyorum. Ben hala böyle kağıt, kalem çok hani seven bir insanım. Her şeyi yazayım edeyim. Gözüm gördüğü zaman beynim daha iyi algılıyor. Hani o konuda böyle bir kağıt kalem alıp Ekim arası şunlar şunlar belki işte bir hedef ne bileyim ayda belki 2 kilo vereceğim bir ayda gibi.
Evet.
Ona göre bir belki nelere dikkat edeceğim. Belki bir şey seçilebilir. Ben hep onu diyorum. Yani Mesela kilo vermek istiyorsanız yani size en çok zarar verdiğini düşündüğünüz şey ne mesela? En çok tükettiğiniz şeker mi?
Hı hı.
İşte dondurma mı? Unlu gıdalar mı? Yani bunlardan bir tanesini seçip azaltmaya başlamak bile düzenli yapıldığında çok büyük sonuç veriyor. Ama biz böyle bunu çok küçük görüyoruz.
Tabii tabii.
Yani ay aman şimdi şekeri kessem ne olacak diyoruz. Hani ay onu da keseyim, bunu da keseyim ama işte hepsi bir araya gelince sürdürülebilir olmuyor. Tek bir şeye karşı savaşmak daha kolay. Yani şekerse mesela şekere karşı savaşmak, şekere hayır demek daha kolay ama hem unlu gıdalara hem şekere işte hem glutene çok büyük bir savaş haline geliyor ve kazanamıyoruz yani.
Zor. Ya hani bu işin bahsettiğimiz bedensel ve beslenmeyle alakalı savaşlar aslında yani bütün savaşların böyle planları küçük küçük işte yavaş yavaş empoze edilerek yani o bedene de dediğiniz gibi yavaş yavaş misal bazen şeker kullanmıyorsunuz.
Tabii. Hı hı. Bir de bütün spor salonları şimdi yeni üyeliklerle dolacak ben eminim. Yani herkes gidecek şimdi, dünyanın parasını verecek, spor salonlarına üye olacak.
Tabii tabii.
Ama daha önce de konuşmuştuk. Acaba sevdiğiniz şey o mu? Acaba vücudunuzun ihtiyacı olan şey o mu?
Aynen.
Hani böyle büyük taahhütler vermeden biraz daha belki küçük adımlarla başlamak faydalı olabilir.
Aynen aynen. Mesela şey sizin de mesela bu bir sene önceki bir güzel kaptırdığınız vardı antrenmansal olarak da yürüyüşler vardı, trekkingler.
Hı.
Gerçi şu an o kadar top seviyede değilsiniz ama mesela belki bu şeye de başlarsınız. Yürüyüşlere, koşulara falan.
Olabilir hocam. Evet, konuştuk biz de onu. Aslında hani şey biz böyle çok doğanın güzel olduğu bir yerde yaşıyoruz.
Hı hı.
Ne zamandır çıkmıyorduk. Geçen pazar günü işte böyle bir yürüyüşe çıktık bizim buradaki dağlarda. Yani o doğanın verdiği etki, hani dediniz ya denizi görünce bile bana bir hani motivasyon geliyor.
Evet.
Ben de yani o yeşilliği, o işte
Pozitif oluyorsunuz ya.
bitkileri görünce yani inanılmaz ruhum gerçekten beslendi. O yüzden biraz daha ona önem vermek istiyorum ben de bu aralar.
O yüzden bu 1 Eylül'de yeni kararlar, yani ay başında yeni kararlar alanlar sonbaharla beraber hazır şu ağaç yaprakları tamamen dökülmeden gidin biraz şeylerden faydalanın.
Evet.
Yeşilliklerden.
Çok güzel renkler de ortaya çıkacak sonbaharda.
<chuckles>
İşte turuncular, sarılar, kahverengiler falan.
Tabii. Aynen. Yani bunlar iyi bir bahane yani. Onları görmek.
Evet.
Gidin fotoğraf çekin, hem yürüyüşünüzü yapın mesela.
İstanbul'da Hı hı. Evet. İstanbul'da yani o tip yerleri bulmak zor ama gene de var yani.
Ya İstanbul'da var canım yani Aydos'a gidilebilir. Hani yakın yerler sayıyorum.
Evet.
Kocaeli'ne çıkılabilir. Karşıda hani Atatürk Arboretumu mu ne bir şey var.
Hı hı hı.
Belgrad Ormanı falan. Hani mühim olan niyet etmek yani. Yine kişinin kendinde bitiyor.
Evet hocam, bir de şey dediniz ya hani işte Hani, işte, anneler çocuklarını okuldan alırken, bırakırken falan yürüyebilirler diye şunu aklıma getirdi.
Hı hı.
Şimdi hep, "Ay, işte, çocuk var, işte, çocukla ilgilenmek lazım." gibi bahaneler de olabiliyor ya da bahane demeyeyim de, işte, hayatın gerçeklikleri.
Hı hı. Hı hı.
Ama bence orada çocuğu da o aktivitelere katmak, çocuğun da hafızasında, büyümesinde yer edinmesi açısından çok faydalı.
Rutine değil mi?
Yani o çocuğun küçükken evet biz annemle yürüyüş yapardık gibi bir anısı olması ileride de o yürüyüşlerine devam etmesi açısından faydalı.
Hı hı.
Gidip hani önüne işte iPad konup ya da televizyon konup yemeğini hiçbir şey düşünmeden böyle dünyaya kapalı bir şekilde yemesindense hani annesiyle belki yarım saat, bir saat parkta geçireceği, işte yürüyeceği çok daha faydalı. O da
Ya hem öyle hem de biraz içinde de olacak. Şimdi mesela bizim de çocuğumuz var biliyorsunuz. 5,5 yaşında şu anda.
Hı hı.
Biz, ya beni biliyorsunuz her türlü sporun içindeyim zaten. Yani eşimle de aynı işi yapıyoruz. Şimdi eşim bir de şeye başladı. Kürek çekmeye gidiyor işte Suadiye falan.
Hımm.
Şimdi biz ona soruyoruz bu sene ne yapacağım diyoruz. Ben bir şey yapmayacağım diyor. Yani şimdi <laughs> böyle bazen ne bileyim yani anlayamıyorum. Değişik bir yapısal bir şey. Yani biz her şeyi imkan aslında her spor yaptırma imkanımız var. Ama ne olacak, nasıl olacak?
Hı hı.
Bakalım zaman gösterecek yani.
Ya onu
Geçen yaz okulunda yüzmeye falan gitti. İşte benim işte voleybolla da uğraştığımı biliyor.
Hı hı.
Yani her şeyi yaptırırız. Hatta burada boks torbamız falan var. Geçenlerde bayağı boks antrenmanı, hareketler, vuruşlar yaptırıyorum. Güzel de vuruyor.
Hı hı.
Ama ne olacak bilmiyorum yani.
Hı hı.
Yani olacak mı onu da bilmiyorum.
Doğru sporu bulamadı belki hocam daha. Kalbindeki sporu bulamadı.
Şimdi neyi arayacağız bilmiyorum.
<chuckles>
Her şeyi deneme şansımız yok ki. Bizim mahallede biz top oynardık.
Acaba eskrim falan mı?
Öyle başladık.
Judoya falan mı götürdü?
Yani ne bileyim hani bazen de böyle imkanlar olup şey olmayan insanlar da oluyor yani içinde olmayan insanlar da.
İçinde olmayan, evet. Hocam bakalım belki bir yerde bir patlama yaşanır yani Simtoş'ta.
Ya da belki çocuk sporla alakalı bir şey yapmak isteyecek. Belki resim çizecek ya da ne bileyim müzik yapacak.
Hı hı.
Yani onu da bilmiyorsun tabii.
Ama hocam bence şöyle görüyor ya sizi, yani sizi ve Elif Hoca'yı bu işin içinde ya da hani hayatın içinde bunları yaparken görüyor ya, bence o bile insanın kafasında yer ediyor.
Hafta sonu şöyle yaptık. Hiçbir spor yapmıyorsa tabii bazen bebek arabasını da yanımıza alıyoruz kendimiz kucağında onu taşımamak için.
Hı hı.
İşte buradan çıkıyoruz, Üsküdar'a iniyoruz. Oradan vapura biniyoruz karşıya. Oradan Karaköy'de iniyoruz. Şişhane'den yukarı çıkıyoruz.
İstiklal'den yürüyoruz Osman Bey'e kadar, Harbiye, Maçka. Oradan aşağıya Beşiktaş'a falan iniyoruz. Hem o da bir aktivite olmuş oluyor, yürüyor. Hem de biz de yürüyoruz.
Gezme adı altında yürümüş oluyor.
Evet, gezme adı altında yürümüş oluyor. Tabii giderken yolda pidecisi var, işte mısırcısı var, oradan da otlanıyorum ama o da yakıt olarak artık.
<chuckles> Tabii. Küçücük çocuk yani o kadar yolu da hiçbir şeysiz yürüyemez.
Aynen. Tabii biz bir adım atarken o iki adım falan atıyor. Kolay değil yani.
Aynen öyle. Evet. Yok hocam, yani onun kafasına yer ediyordu. Şimdi hiç ömründe spor yapmamış bir ailede büyüyen bir çocukla kendi yapmasa bile annesinden babasından gördükleriyle büyüyen bir çocuk mutlaka farklı olacaktır yani.
Hı hı. Tabii.
O da belki de sevdiği sporu bulunca başlayacak. Yani
Belki de canım yani zorlamaya da gerek yok. Aynen.
Evet. Yani ay düşünsenize, hani sonuçta biz de sağlıklı yaşamla doğmadık yani. Sonuçta biz de nelerden geçip de bu noktalara geldik. Hani benim sevdiğim sporu bulmam ya da sevmediklerimi sevmesem de yapmaya başlamam falan kaç yaşı buldu yani.
Tabii tabii. Aynen.
Evet.
O yüzden yani insanlar hani hazır şu baharın da gelmesiyle beraber hem de 1 Eylül'ün pazartesiye de gelmesiyle birlikte böyle bir başlangıç yapsınlar.
<chuckles>
Yani en azından küçük küçük hedeflerle işte okul 15 Ocak ayına kadar şu kadar olacağım. İşte ne bileyim Mart'a kadar şöyle olacağım. Nisan'da kaptıracağım yaza daha bir pozitif ve kendime bakmış gibi gireceğim demek avantaj olabilir yani.
Hı hı.
O yüzden vazgeçmesinler yani.
Evet. Seçtikleri birkaç başlangıç adımıyla belki işte dediğimiz gibi bunları bir plan şeklinde yazarak suçluluk hissetmeyerek, yani ay ben tatilde ne yaptım işte gene eskisine döndüm şimdi tekrar nasıl başlayacağım falan gibi hani çok baskı yaratmadan, suçluluk hissetmeden o tatilin verdiği enerjiyle, motivasyonla, dediğiniz gibi dinginlikle tekrar yola koyulsunlar.
Hı.
Bunlar rutinin bir parçası. Herkes her zaman haldır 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 yukarı doğru çıkmıyor.
Tabii tabii.
Geri dönüşler oluyor. Biraz daha çıkıyoruz, biraz daha iniyoruz. Hani bunlar herkesin hayatında var.
Aynen.
O yüzden yola devam diyoruz.
Evet, vazgeçmeyin. Kaldığınız yerden hop tekrar yola gelin. Kaldığınız yerden hani navigasyonlar şey yapar ya, yolda gidersiniz, yanlış bir yere gidersiniz, sonra oradan bir çözüm bulur, tekrar rota yeniden oluşturulur.
Rota yeniden oluşturuluyor.
Yani 1 Eylül ayı sizin rotanızı oluştursun. Evet.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yo, aklıma gelen bunlardı zaten. Size de paylaşmıştım. İşte yeni konu ve konuklarımızla karşınızda olacağız.
Evet. Evet hocam, yeni yayın dönemimizde. Bu arada geçen baktım neredeyse bir yıl olacak başlayalı. Eylül ayında başlamışız.
Evet.
Bir kutlama da yaparız artık kanalımızın yılında.
Evet, biz çekirdek izleyici ve kadromuzla mutluyuz.
<chuckles> Kesinlikle. Yükseklerde gözümüz yok.
Aynen, yükseklerde gözümüz yok.
<chuckles>
<chuckles> Sağlıcakla kalın, hareketle kalın.
Hoşça kalın.